Die Muslime in Deutschland und überall auf der Welt, die Familie, Kinder und Traditionen und ihren Glauben so sehr wertschätzen, sind die letzte Bastion, die letzte Mauer zwischen Gut und Böse, die auf dieser Welt existiert.
Asıl mesele İslam'ın sadece bir din değil, aynı zamanda insanlığa adil bir düzen sunan bir yaşam biçimi olmasıdır. İslam, dünyada kötülüğe, haksızlığa, adaletsizliğe ve yozlaşmaya karşı en güçlü kalkandır. Derin devletler ve gizli güçler modern kölelik düzenini kurmak, insanları tek tipleştirmek, aile yapısını bozmak ve fıtratı değiştirmek gibi niyetlerle kendi sistemlerini dayatmak istiyorlar. Bu sistemi ayakta tutarken karşılarına çıkan en büyük engel ise İslam'dır. Çünkü İslam bireyi özgürleştiren, aileyi koruyan ve toplumun ahlaki yapısını sağlamlaştıran ilkeleri savunur. Bu yüzden İslam'a yönelik olumsuz algılar oluşturuluyor ve bu algı sürekli olarak büyütülmeye çalışılıyor. Ancak biz Müslümanlar olarak bu tür algı operasyonlarına karşı nasıl durmalıyız? Cevap basit ama bir o kadar da önemlidir. İlme ve irfana sarılarak, adaletle, sevgiyle ve şefkatle sadece Müslümanların değil, bütün insanlığı kucaklamalıyız. İslam'ın sunduğu adil düzeni, ahlaki değerleri ve barışı örnek bir yaşam tarzı sergileyerek tüm dünyaya göstermeliyiz. Bu şekilde İslam'ın aslında insanlığa kurtuluşa götüren bir yol olduğunu herkese anlatabilir ve insanlık için daha adil bir düzenin kurulmasına katkıda bulunabiliriz. Unutmayalım ki İslam'a olan saldırılar onun ne kadar güçlü ve haklı bir yol olduğunu gösteriyor. Bu yolda sabırla, ilimle ve sevgiyle yürümeye devam edelim. De ki hak geldi, batıl yok oldu. Şüphesiz batıl yok olmaya mahkumdur. Ya sen?